Güvenlik ve güven duyma hakkı. Temel ihtiyaçların karşılanması hakkıyla bağlantılı olarak ve ihtiyaçlar hiyerarşisinin alt kademesinde yer alan diğer bir husus da güven içerisinde hayatı sürdürme isteğidir. Güvenlik ve güven duyma hakkı bu temel gerçeğe işaret etmekte ve günümüzde hayat şartlarına paralel olarak şu unsurları içine almaktadır. Hayatı idame ve genel sağlığını koruma bakımından tehlikeli ve zararlı etkiler taşıyan ya da sonradan olabilecek her çeşit mal ve ürüne, tüm hizmetlere, her ölçekte imalat, üretim, süreç, yöntem ve prosedürlerine, aracı ve satıcı işletmelerinin ve her hükmün potansiyel veya fiili tehlikeye sebep olabilecek icraat ile risklerine karşı korunma hakkını iade eder. Bu hakla ilgili olarak ortaya çıkan vazgeçilmez bir unsur da standartlar ve standartizasyon konusudur. Bu yönüyle standartlar ve standartlaştırma konuları tüketici hakları mevzuatının ayrılmaz ve önemli bir parçasıdır. Değişik kaynaklarda sağlık ve güvenliğin korunması hakkı veya sağlık ve can güvenliğinin korunması hakkı şeklinde de yer alan bu hak, tüketiciye sunulan mal ve hizmetlerin tüketicinin hayatını ve sağlığını normal şartlar altında tehlikeye düşürmeyecek derecede güvenilir ve kaliteli olmasını ifade etmektedir. Birer tüketici olan ve engel gruplarından dolayı ihtiyaçları ve talepleri farklılaşan engelli bireylerin talepleri doğrultusunda politikaların oluşturulması, bütün mevzuatın bu bakış açısıyla tekrar gözden geçirilmesi gerekmektedir.